Bugünkü videomuzda Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde gerçekleştirilen Şapka Kanunu'nun gerçek yüzünü ve tarihi doğruları ele alacağız. Şapka Devrimi, modern Türkiye'nin inşasında önemli bir dönüm noktasıdır ve bu konuda dolaşan pek çok yanlış bilgi devrimimizin değerini gölgelemeye çalışmaktadır. Videomuzda şunları bulacaksınız: Şapka Kanunu'nun ne olduğu ve Cumhuriyet'in modernleşme çabalarındaki yeri, tarihi yanlışlar ve yalanlar. Şapka Devrimi nedeniyle kimsenin asılmadığı gerçeği, Mustafa Kemal Atatürk'ün neden Kastamonu'yu seçtiği ve bu seçimin arkasındaki derin stratejik ve sembolik nedenler, Mustafa Kemal Atatürk'ün aydınlık yolunda modernleşme adımlarını ve bu adımların ardındaki gerçekleri öğrenmek için videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Cumhuriyetimizin ilkelerine sahip çıkmak ve onları doğru anlamak hepimizin sorumluluğudur. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi aşağıda paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler. 1925 yılının yaz aylarıydı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk, ülkenin modernleşme yolunda attığı adımları hızlandırmak için çalışıyordu. Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasının ardından genç Cumhuriyet, çağdaş medeniyetlerin seviyesine ulaşmayı hedeflemişti. Bu hedef doğrultusunda yapılan devrimlerden biri de giysi ve kıyafet düzenlemeleriydi. Atatürk, halkın modern giyinmesini ve şapka kullanmasını teşvik etmek amacıyla bir dizi seyahate çıkmaya karar verdi. Bu seyahatlerden biri de Kastamonu'yaydı. O dönemde Kastamonu, Anadolu'nun önemli şehirlerinden biriydi ve Atatürk burada halkla buluşarak yeni kıyafet ve şapka kullanımının önemini anlatmayı planlıyordu. 23 Ağustos 1925 günü Atatürk, geniş bir heyetle birlikte Kastamonu'ya doğru yola çıktı. Yolculuk boyunca geçtiği köy ve kasabalarda halkın büyük ilgisiyle karşılandı. Atatürk, gittiği her yerde vatandaşlarla sohbet ediyor, onların sorunlarını dinliyor ve yeni cumhuriyetin hedeflerini anlatıyordu. Kastamonu'nun İnebolu ilçesine vardığında büyük bir coşkuyla karşılandı. Şehrin meydanında toplanan kalabalık Atatürk'ü görmek ve konuşmasını dinlemek için sabırsızlanıyordu. Atatürk şunları söyledi.
Efendiler, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türk halkı medenidir. Tarihte medenidir, hakikatte medenidir. Fakat medeniyim diyen Türkiye Cumhuriyeti halkı, fikriyle, zihniyetiyle medeni olduğunu ispat etmek ve göstermek mecburiyetindedir. Kısacası medeniyim diyen, Türkiye'nin hakikaten medeni olan halkı, başından aşağıya dış görünüşüyle dahi medeni ve olgun insanlar olduğunu fiilen göstermeye mecburdurlar. Arkadaşlar, Turan kıyafetini araştırıp ihya eylemeye mahal yoktur. Medeni ve beynelmilel kıyafet bizim için çok cevherli, milletimiz için layık bir kıyafettir. Onu giyeceğiz. Ayakta iskarpin veya fotin, bacakta pantolon, yelek, gömlek, kravat, yakalık, ceket ve bittabi bunların tamamlayıcısı olmak üzere başta siperi şemsli serpuş, bunu açık söylemek isterim. Bu serpuşun ismine şapka denir. Redingot gibi, bonjour, smoking gibi, işte şapkanız. Buna caiz değil diyenler vardır. Onlara diyeyim ki çok gafilsiniz ve çok cahilsiniz ve onlara sormak isterim. Yunan serpuşu olan fesi giymek caiz olur da şapkayı giymek neden olmaz? Ve yine onlara ve bütün millete hatırlatmak isterim ki Bizans papazlarının ve Yahudi hahamlarının özel kisvesi olan cübbeyi ne vakit, ne için ve nasıl giydiler? Falih Rıfkı Atay, Atatürk'ün İnebolu'dan Ankara'ya dönüşünü Çankaya adlı eserinde şöyle anlatıyor. Mustafa Kemal yolculuktan Ankara'ya şapkalı olarak döndü. Şehir yakınlarında kendisini karşılamaya gidenlerden Yunus Nadi'nin şapkasını beğenerek kendi kasketini değiştirdi. İlk şapkayı neden Kastamonu'da giydiğini Mustafa Kemal'e sormuştum. Şu cevabı verdi. İzmir tarafındaki halk beni birçok defa gördü. Eğer orada şapka giyseydim, bana değil şapkama bakarlardı. Beni ilk defa görenler ise şapkamı da olduğum gibi kabul ettiler. Cumhuriyet Gazetesi'nde Kılık Kıyafet Devrimi başlıklı bir yazı kaleme alan Sinan Meydan şu ifadeleri kullanıyor. Atatürk, Şapka Kanunu öncesindeki Kastamonu ve İnebolu konuşmalarında çağdaş kılık kıyafetin ve bunun bir parçası olmak üzere şapkanın gerekliliğini anlatırken 31 Ağustos 1925 Çankırı konuşmasında kılık kıyafet devriminin yöntemini açıklayacaktı. Kılığın medeni bir hale sokulması için yasa gerekli değildir. Millet karar verir yapar. Memurlar ve milletvekilleri bunu gereği gibi uygulayıp halka kılavuzluk etmelidirler. Atatürk, 1 Eylül 1925'te Ankara'ya döndükten sonra 2 Eylül 1925'te yayımlanan 2431 sayılı Bakanlar Kurulu kararnamesi ile halkın kendiliğinden giymeye başladığı şapkayı devlet memurlarının da giymeleri zorunluluğu getirildi. Atatürk, bu karardan sonra halkın tepkisini görmek için bir yurt gezisine daha çıktı.
22 Eylül 1925'te başlayan gezide İzmit, Bursa, Balıkesir, Manisa, İzmir, Konya ve Afyon'u ziyaret etti. Bir ay devam eden gezide yine çağdaş kılık kıyafete vurgu yaptı. Bursa'da yaptığı konuşmada bir zamanlar bu milletin başına fes giydirebilmek için Şeyhülislam değiştirildiğini, fetvalar çıkarıldığını hatırlatarak "Bugün milletimiz böyle duygusuz, anlamsız, mantıksız araçların hiçbirini gerekli görmüyor" dedi. Günümüzde en büyük tartışmalardan biri de şapka kanununa uymak istemeyen hocaların idam edildiği iddiasıdır. Bu konu özellikle İslamcı çevreler tarafından sıkça gündeme getirilmekte ve bu iddialar üzerinden oy devşirilmekte, karşı devrim sathında siyaset yapılmaktadır. Ancak bu iddiaların arkasındaki gerçekler çoğu zaman çarpıtılarak ya da eksik bilgilerle dile getirilmektedir. Şapka Kanunu 25 Kasım 1925 tarihinde kabul edilmiştir ve bu kanun Türkiye'nin modernleşme sürecinin önemli bir parçasıdır. Kanunun amacı toplumun batılı yaşam tarzını benimsemesini sağlamak ve Osmanlı dönemi kıyafetlerinden arınarak modern bir görünüme kavuşmaktı. Bu kanun çerçevesinde özellikle devlet memurlarının ve kamu görevlilerinin şapka takması zorunlu hale getirilmiştir. Ancak bu modernleşme hamlesi bazı kesimler tarafından büyük bir tepkiyle karşılanmıştır. Özellikle geleneksel İslamcı gruplar bu değişimi dinlerine ve geleneklerine bir saldırı olarak görmüşlerdir. Bu gruplar kanuna karşı direniş göstermiş ve bu direniş sırasında bazı olaylar yaşanmıştır. Ancak bu olayların iddia edildiği gibi geniş çaplı idamlarla sonuçlandığına dair sağlam kanıtlar bulunmamaktadır. Tarihsel belgeler ve arşivler incelendiğinde şapka kanununa uymayan bazı kişilere yönelik cezai işlemler yapılmış olduğu görülmektedir. Ancak bu cezaların idam cezası gibi ağır yaptırımları içermediği, daha çok para cezaları ve kısa süreli hapis cezaları şeklinde uygulandığı anlaşılmaktadır. Dolayısıyla İslamcı çevrelerin iddia ettiği gibi şapka takmayan hocaların asıldığı söylemi tarihi gerçeklerle örtüşmemektedir. Bu konudaki tartışmalar günümüzde de sürmektedir ve İslamcı çevreler bu iddiaları siyasi amaçlarla kullanmaya devam etmektedir. Bu tür iddialar toplumun belli kesimlerinde duygusal tepkilere yol açmakta ve tarihsel olayların doğru bir şekilde anlaşılmasını zorlaştırmaktadır. Oysa belgeler ve arşivler incelendiğinde Şapka Kanunu'nun uygulanışı ve bu süreçte yaşananlar tüm gerçekliğiyle ortaya çıkmaktadır.
Bu tür tarihsel gerçeklerin doğru bir şekilde anlaşılması ve anlatılması, toplumun geçmişini doğru bir perspektifle değerlendirmesi açısından büyük önem taşımaktadır. Tarih, her zaman olduğu gibi doğru belgeler ve objektif analizlerle değerlendirilmeli ve siyasi amaçlarla çarpıtılmamalıdır. Bu bağlamda Şapka Kanunu ve onun uygulanışı da tarihimizin önemli bir dönüm noktası olarak doğru bir şekilde incelenmeli ve anlaşılmalıdır. 1926 tarih ve 765 sayılı kanunla kabul edilen Türk Ceza Kanunu'nun 526. maddesine göre kanuna itaatsizliğin cezası bir aya kadar hafif hapis ve 50 liraya kadar hafif para cezasıydı. 1939 yılında Türk Ceza Kanunu'nun 526. maddesinde yapılan değişiklikle şapka giymemenin cezası 3 aya kadar hapis oldu. Bu cezaların çoğu da affedildi. Yani İslamcıların iddia ettiği gibi şapka takmamanın cezası idam değildi, şapka takmadığı için idam edilen kimse yoktur. İslamcıların şapka mağduru ilan ettikleri İskilipli Atıf da şapka karşıtı kitap yazmaktan veya şapka takmamaktan değil, şapka bahanesiyle çıkarılan gerici isyanların en büyük etkeni olduğu ve Kurtuluş Savaşı sırasındaki ihanet bildirileri nedeniyle TCK'nın 55. maddesi gereği anayasayı tağyir suçundan idam edildi.